Evet, şimdi 50 gram vazelinimiz var. 50 gram vazelinin içerisine öncelikle eczaneden alacağınız bir ampul B vitaminini güzelce kırıp
Biyolog Pervin Hanım'la birlikte el ve ayak çatlakları için doğal formülümüzü hazırlamaya başlıyoruz.
sonra bir ampul E vitamini. Bakın gene peçeteyle kırıyorum. Üstünde bir nokta varsa ona önem veriyorum.
Ardından bir ampul E vitamini de karışıma giriyor.
50 gram vazelinin içine bir ampul B vitamini kırdım. Bir ampul de E vitamini, gördüğün gibi biraz yağ gibi olduğu için birazcık da zor akıyor.
Evet.
Sonra bir yemek kaşığı lavanta ilave ediyorum. Lavantayı hem hoş kokusundan hem de demin de dediğim gibi kasları gevşetmesi için kullanıyorum. Bir yemek kaşığı aloe vera ilave ediyorum. Ne demiştik? Hücre yenilenmesine yardımcı oluyor. Yanıklarda sürüyoruz. Aslında soğuk yanığı diye de bir şey var. İşte şeker hastalarının etleri açıldığı zaman kapanmıyor çünkü kuruyorlar.
Evet, tabii.
Nem kaybı oluyor. Aloe vera suyu da tutar.
Çok yatanlar da mesela yara oluyor vücutları.
Yatak yaraları, evet. Bir yemek kaşığı da bundan koydum.
Onlar da kullanabilir mi?
Yatak yaraları çok farklı bir profesyonelliktir. Çok özel ürünler kullanılır.
Evet.
Onların doktorlarının tavsiyeleri dışında herhangi bir şey kullanmalarını önermiyorum.
Belki yara olmadan cilt hafif çatlamaya başlayınca olabilir.
Yara olmadan, evet yara olmadan, kurumasına müsaade etmeden sürebilirler.
Ve son olarak hücre yenilenmesine yardımcı olan bir yemek kaşığı aloe vera ekleyip krem haline gelene kadar karıştırıyoruz.
Kabın içinde yapıyorum ki geri kabın içinde saklayacağım ve bitene kadar kullanacağım.
Yine bozulma riski yok.
Evet, mesela şey yapılabilir. Banyodan çıkarken tabii kaymamak için bir paspasın üstünde elleri ayaklara sürüp arada sırada üstlerine çamur ve eldiven, çorap ve eldiven geçirip hani bakım olarak, maske olarak daha yoğun da sürebilirler.
Çok güzel.
Evet, bu kadar, bitti. Denemek ister misin?
Valla deneyeyim. Ellerimiz yumuşacık olsun.
Şöyle alayım. Şimdi bunu bir eline tamamına yedirebilir misin? Ben de sürüyorum. Bir parmak aldım.
Tabii ki.
Bu kadarcık yeterli. Emdi mi emdi, nemli mi nemli. Daha fazlasına gerek yok.
Aşırıya kaçmıyoruz. Hiçbir konuda aşırıya kaçmadığımız gibi onu da aşırı kullanmıyoruz.
Hiçbir konuda. Evet. Sonra da kapağını kapatıyoruz.
Ve saklayabiliyoruz.
Saklayabiliyoruz. Saklamak derken buzdolabından bahsetmiyoruz. Normal dolaplarda.
Normal ısıda, normal.
Evet.
Oda sıcaklığında saklayabiliyoruz.
Oda sıcaklığında saklıyoruz.